Selamlar, ben Cenk, burası Şehir ve Ritim. Bugün iki bin yirmi bir yılında takip edeceğim NONAME isimleri konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle bu bir sıralama podcast'ı olmayacak. Yani bir numarada şu var. En çok ondan is-, beklentim var. En çok ondan müzik anlamında istekliyim falan filan olmayacak. Bu isimlerin ortak noktalarını, ne yapmaları gerektiğini iki bin yirmi bir yılında nasıl sivrileceklerini konuşacağız. Ama isimler genel anlamda şunlar. Jefe, D üç, Turan, Jayus. Bunların hepsini aslında ANAF olarak da sayabiliriz. VLIM, RINXLAYA ve Metehan. İsimler bunlar. Gerçekten iki bin yirmi birde sivrilebilirler. Aynı kalabilirler ama kötü işler çıkaracaklarını düşünmüyorum. Jefe bunların arasında en çok bilineni, o yüzden hadi Jefe ile başlayalım. Jefe tepki ve M O B dönemlerinden dolayı nispeten ön planda olan bir isim. iki bin yirmi bir yılında ama yapacağı çok şey var. Öncelikle bir albüm çıkarması gerekiyor. Bu sayede kendine özgün bir kitle bulabilir. Ke-, kendine ait bir kitle bulabilir. Ve bütün NONAME isimleri yapması gereken şey bence bu. Yani stream sayısından ziyade çok küçük de olsa, işte bin kişi, iki bin kişi de olsa kitle yaratması ve bir albümle gerçekten veya E P ile gerçekten güzel bir damar yakalayabilir Jefe Türkiye'de. Çünkü müziğinin kesinlikle karşılığı var. Ve listedeki diğer isimlerin maalesef öyle bir dezavantajı var. Yani niş kitlelere hitap ediyor geri kalan isimlerin hepsi. Ama Jefe gerçekten iyi yerlere gelebilir stream anlamında. Ama bunun için bir albüm çıkarması lazım. Tepki Biz Bize'ye katıldığında şey dedi, Jefe'ye bir albüm hazırlıyoruz dedi. Ama bu albüm işinin çok uzamaması gerekiyor. Yani iki bin yirminin ilk yarısında bence bizim bu albümü dinliyor olmamız gerekiyor. Ve çok uzuyorsa da hemen bağımsız bir şekilde bir E P gelmesi gerekiyor. Zaten Jefe'nin az da olsa bir kitlesi var. Doğal olarak yayılacaktır bu iş. O yüzden Jefe'nin iki bin yirmi birde olduğundan biraz daha sivrilmesi, bir sonraki basamağa çıkması için mutlaka albüm veya E P gelmesi, gelmesi gerekiyor Jefe'den diyorum ve sıradaki isme, isimlere daha doğrusu geçiyorum. D üç, Jayus, Turan, yani ANAF tayfası. Şimdi bu arkadaşları tek tek yorumlamayacağım veya tek tek eleştirmeyeceğim. Aslında problem de bu zaten onlarla alakalı. Ne bu? Bence bana kalırsa sound anlamında ve his anlamında hepsi aynı müziği yapıyor ve müzikleri, yani bu yaptıkları müziği yapabilen, isteyen ve yapabilen tek ekip onlar şu an. Bu çok güzel bir şey. Gerçekten kendilerine haslar. Ama ben yani büyük bir iştah, iştahla takip ediyorum yaptıkları işleri. Ama şu var. Bana bile artık şey geliyor. Yani az çok kafamın içinde bir, bir yerde ne yapacaklarını tahmin ediyorum ve onu yapıyor oluyorlar. Bu SoundCloud demolarında da görülüyor. Çıkardıkları Playboy Magazine albümünde de görülüyor. O yüzden biraz problemli bir yer burası. Belki kendilerine evet ama bu doğru değil gibi hissettirse de başka şeyler denemeleri gerekiyor. Başka soundlar denemeleri gerekiyor. Albüm yapsınlar demiyorum. Ama Burada saydığım işte D üç, Cayus, Turan, bu isimlerin her birinin hani şurada mesela şey olabilir, Aba Akçay da vardı falan denebilir ama komple o tayfa bence üstüne alınsın burayı yani. Bir noktada çok farklı kafalara gitmeleri lazım. Çok farklı soundlara gitmeleri lazım. Her birinin başka bir şey yapması gere- gerekiyor. Albüm değil ama hani albüm yapsınlar demiyorum burada. Kendilerini zorlamaları gerekiyor çünkü dediğim gibi yaptıkları alanda istedikleri müziği yap, o, o müziği yani o sound'u Türkiye'de yapabilen başka biri yok. Bu çok büyük bir artı ama bu, bu aynı zamanda çok büyük bir tehlike. Çünkü bir anda safe zone'a, safe zone'unu fark edip, safe space'ini fark edip evet abi okey biz burada takılalım olabilir. Ama ya D üçün vesaire ANAF'ın yani yeri burası değil. Çok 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 daha ilerleyebilirler. O çok çok daha ilerleme için de kendilerini zorlamaları, zora gelmeleri gerekiyor. Kendileri hakkında benim yorumum bu kadar. İyi yaptıkları şeyler, şeyleri de söylemek lazım. Gerçekten içerik anlamında bazen şey olsam da Playboy Magazine dinlerken oldu o zaman olsam da çok keyifli bir şekilde <laughs> aktarıyorlar. O yüzden şey oluyorum dinlerken, hani doğru değil ama çok eğleniyorum lanet olsun falan oldum Playboy Magazine dinlerken. O anlamda tekrar söylüyorum, yakaladıkları sound bence Türkiye'de karşılığı olmayan bir sound ve çok eğlenceli bir sound. Hani bir trap kopmacası değil ama o kafayı yakalarsan çok eğleniyorsun. Hani en baba trap parçasından daha çok eğlendiriyor seni. Bu harika bir başarı diyorum ve ANAF kısmını kapatıyorum. VLIM var sırada. VLIM bana ulaştığında şöyle oldum. Abi yine demo dinleyeceğiz ya. Çünkü demo dinlemeyle alakalı şöyle bir şey var. Ne kadar sevsem de ki hakikaten seviyorum demo dinlemeyi. Çünkü çok garip kafalar çıkıyor karşıma. Çok kötü kafalar da çıkıyor. Ama şöyle bir şey oluyor. yüz demo geliyorsa bana altmışı çok kötü. Yani altmışı yorum yapılamayacak kadar kötü. Ama arada gerçekten güzel yerlere gelebilecek kafalar da oluyor. VLIM de bunlardan bir tanesi. Öncelikle sound anlamında beni çok şaşırttı. Yani bir yere koyamadım sound anlamında. Güzel bir hibrit bence. Ve bu güzel hibriti çok iyi kullanabilir ama bir eksiği var. O da vokali. Bence vokalin üzerine gitmesi gerekiyor. Hani şöyle çünkü bazen hani güzel bir vibe'ı var. Ama o vibe'ı vokalinden dolayı hiçbir yere sığmıyor. Yani chill desek mesela, içerik anlamında değil sound anlamında söylüyorum. Chill desek mesela, o chill kafada da şöyle bir şey oluyor. O chill moda ben giremiyorum. Çünkü vokali anlamak için bütün enerjimi parçaya ayırmam lazım. Arkada çalmıyor mesela. Burada bir ayrım gerekiyor. Sound anlamında ama gerçekten şey olduğunu fark ediyorum. Her yere gidebilecek bir iş ve bu yüzden de aslında VLIM'i çok hızlı parlarken görebiliriz. Bir anda şey olabilir yani. Oha oğlum herif uçtu gitti. Nasıl uçtu gitti kardeşim olabilir. Ama aynı şekilde iki bin yirmiyi çok iki bin yirmi biri pardon.
Çok standart geçirebilir. Bu isimler arasında bence hem en çok soru işaretim olan kişi VLIM. Çünkü dediğim gibi hibrit bir müzik yapıyor aslında. Çok farklı yerden beslendiğini ben görebiliyorum müzikal anlamda. Bu onun artısı, vokali de eksisi. SoundCloud linki olarak da bırakırım çünkü dediğim gibi bu listedeki bence en az bilinirliğe sahip kişi VLIM. Ama iki bin yirmi birin sonunda çok farklı bir yerde olabilir. Sırada da RINXLAYA var. RINXLAYA'yı aslında N dört N M ya da Armani Coma ve Grejuva ile yaptığı Kozmik Hıçkırıklarla duyduk. Benim ilgimi çekmişti o parça. Güzel de bir parçaydı. Ardından da iki bin yirmide üç tane iş yayınladı. Kahvaltı, İpucumu Buldum ve B on iki. İpucumu Bulduğumda Document bir ile ve Emir Adil'le çalıştı. B on ikide de Vodoshin'le çalıştı. Sanırım B on ikiyi, yani SoundCloud'da <laughs> görebildiğim kadarıyla yorum yapıyorum, kendisi yayınladı ki daha da cesur bir hamle yani. Ama RINXLAYA ile alakalı bir gerçeği konuşmamız gerekiyor. Herkese ağaç kakan vibe'ı veriyor. Yani dişi ağaç kakan vibe'ı veriyor. Ben buna katılmıyorum. Evet, ilham var kesinlikle. Ve RINXLAYA'nın da bence iki bin yirmi birde başarması gereken şey daha kendi, kendi rengini katması olaya. Kendi renk paletlerini kullanması diyeyim. Kesinlikle bunu başarmak zorunda. Başaracak mıdır? Bence başaracaktır. Ama bur- burada da iş şeyden geçiyor. Çok farklı prodüktörlerle çalışması, çok farklı kafalara gitmesi, belki kendisinin bile korktuğu adımları atması, prodüktör anlamında söylüyorum. Yoksa bana ne? Atması gerekiyor. B on ikiyi sevdim. Kozmik Hıçkırıkları beğenmiştim. İpucumu buldum da aslında güzel bir parçaydı ama nedense ona o kadar replay atmadım. Türkiye'de gerçekten böyle what the fuck sözler yazan isimleri ben beğeniyorum. Ama bu what the fuck sözler veya what the fuck kafalar, kafalar desek daha doğru sanırım. Kafaların Türkiye'de otomatik olarak abi ağaç kakan ya denmesinden hoşnut değilim. RINXLAYA'nın iki bin yirmi bir yılında yapması gereken şeyin gerçekten ama gerçekten bol bol üretmesi ve çok farklı kafalarda üretmesi olduğunu düşünüyorum. Tıpkı D üçlerde dediğim gibi. RINXLAYA bunu umarım yapar. Çünkü ben müzikal anlamda şey, şeyim yani. Abi evet, sahneye sonunda böyle sözlerini okuyacağım ve Allah Allah falan olacağım biri geldiği için heyecanlıyım. Ama işte soru işaretlerim de yok değil. Çünkü bir yerde de bağımsız müzik tutkusu RINXLAYA'yı zorlayabilir. Özellikle prodüktör anlamında. Diyor ve Metehan'a geçiyorum. Metehan'ı Çağrı Sinci üzerinden duydum. Çağrı Sinci atmış linkini. Güzel bir e, referanstı. O yüzden tıkladım. Ve çok şaşırdım. Çünkü <laughs> Türkçe olmasa bile İngilizce yapıyor Metehan. Ve abi evet ya Türkler de drill yapabiliyormuş. Wow falan oldum. Beat switch yaptığı falan parçalar var böyle. Ve İngilizce rap'in altından kalkabilen böyle ender Türkçe rapçilerden. Ama Metehan'la alakalı şöyle bir gerçeği aynı RINXLAYA'da olduğu gibi konuşmalıyız. Şimdi burası Türkiye ve zaten İngilizce rap yapan çok fazla insan var. Hani dünyanın yarısı falan. <laughs> O yüzden oranın oyuncusu olamayacağı bir gerçek. Bu şey gibi değil. Hevesini kırmak gibi değil. Bu, bu fact yani. Türkiye'den oraya gitmek ve orada bir şey yaratmak çok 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 zor. Ama şu an yaptığı template'i aynen alıp Türkçe'ye geçirdiğini ben düşünemiyorum. Kafayı yeriz. Ben en azından kafayı yerim arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Ben deliririm yani. O yüzden bir şey oldum yani. Gerçekten listeye attım ama listeye atma sebebim de şeydi ya. Ya bir Türkçe yapsa hani gerçekten Türkçe bir E P dinlesek diyeyim daha doğru olur. Türkçe bir E P dinlesek Metehan'dan neler neler olabilir yani. Şu an inanamıyorum. Ve ilk dinlediğimde şey oldum yani, aman aman nereye geldik abi falan oldum. Türkçe'ye ne kadar hakim onu bilmiyorum ama galiba çünkü yani İngiltere'ye git, İngiltere'de yaşamış galiba ya da Amerika'da. Şu an bu not yok, özür dilerim. Sonra Türkiye'ye dönmüş. Bu konuda mesela şey var yani bir Canka Türkçesi mi var yoksa okey Türkçesi mi var? Hani iyi bir Türkçesi mi var yoksa Canka Türkçesi mi var? Bu bir soru işareti benim adıma. Ama bence net takip etmemiz gereken bir isim. Çağrı Sinci de güzel bir referans arkadaşlar. Beni beni geç. Hani beni geç yani. Beni geç. Çağrı Sinci güzel bir referans. Bakabiliriz ama ben gerçekten kendisini komple listeye Türkçe bir şeyler yaparsa, yapmaya başlarsa alacağım. Ama yine de Türkiye'de gerçekten İngilizce rap'in altından kalkmış birini görmek enteresandı. Bir de son olarak plase olsun Don Revo var. Don Revo bana çok çok önceden ulaşmıştı ve yaptığı müziği de gerçekten dinliyorum. Playlistlerimde vesaire yer alıyor. Ama Don Revo'nun hem güzel bir artısı hem de kötü bir eksisi var. Kötü eksisi şu. Bence vokal anlamında kendini geliştirmeli. Yani bazı vokaller vardır böyle çok kötü yazıyorsundur ama vokalin sayesinde çok üstte oynuyorsundur. Böyle isimler vardır. Don Revo onlardan değil ve oraya gitmeli. Çünkü iyi yazıyor, çok iyi beatleri okuyor, çok güzel flow tercihleri var. Ve bu listedeki bence Jefe kadar müziği tamamlanmış isimlerden biri. Ama vokal konusunda kendini gerçekten iki, iki gömlek yukarıya çıkarmalı. Bana attığı demolarda falan da genelde geri, verdiğim geri dönüt buydu ona. Okey, müzik anlamında gerçekten okey. Okey olmak üzere yani. Vokaliyle beraber okey olacak. Ama vokalini geliştirmeli. Ki bu arada listedeki en çok iş üreten isimlerden biri yine kendisi. Ve en büyük artısı da gerçekten dinlediği beat'i tamamıyla kavradığını ve anladığını ve ne yapması gerektiğini o beat'in üzerinde fark ediyor olması. Yani şöyle bir şey olmuyor, anladın mı? Ben adamın o kadar demosunu dinledim, o kadar yayınladığı işi dinledim ve şey olmadım. Yani burada bu flow mu kardeşim? Olmadım ki bunun da karşılığı bu. Yani adam zaten içgüdüsel bir şekilde anlamış beat'i. Yani anlatabildim umarım. Çok garip metaforlarla şu an söyledim ama bence anlaşıldı. Ve yani Don Revo'yu ben listenin başına almadım. Başında almadım.
Bunun sebebi de şuydu. Don Revo zaten bir öğrenci olduğunun farkında. Gideceği bir yol olduğunun da farkında ve bence zaten bir no name isim için, ki no name tavsiyelerinde de oraya geleceğiz. Bir no name için gerçekten çok önemli bir şey bu. Çünkü kimi no name var mesela, hani adam şey gibi sanki çok kaliteli müzik yapıyor ve olmuş gibi. Bu tabii ki negatif bir şey. Yani what the fuck diyor, neler yapıyorsun yani. Don Revo gideceği bir yol olduğunun farkında ve bu yolda gidiyor bu arada. Bana attığı her demoda ve yayınladığı her işte şeyi görüyorum yani. Gerçekten bir şeylerin üzerinden geçilmiş, bir şeyler tamamlanmış, bir, bir yerler yamalanmış, düzeltilmiş ve bu çok değerli bir şey. O yüzden şey oldum yani, burada vereceğim tavsiyelere Revo'nun ihtiyacı var mı? Ona, onun müziğine dair ileteceğim şeylere onun ihtiyacı var mı? Böyle düşünmüyordum. O yüzden almadım ama şey gibi oldu sonra da. Yani burada iki bin yirmi birde mutlaka bakılması gereken biri bana kalırsa ki müziğini de hakikaten beğenerek dinliyorum. Hadi gelin no name isimlere genel tavsiyelerle devam edelim. Bir no name ismin bence iki bin yirmi birde yapması gereken şey hayvan gibi üretmek. <laughs> Güzel bir başlangıç oldu değil mi? Yani şöyle, SoundCloud olur, kişisel web siteniz olur. İsterseniz Spotify olur ama Spotify benim için artık şey yani Spotify'a koyacağın bir şeyin demo olmaması gerekiyor artık. Belli şeyleri tamamlıyor olması lazım. Ben birinin Spotify profiline girdiğimde ve birden fazla hatası olan bir iş denediğimde şey oluyorum yani. Okey abi görüşürüz, kendine dikkat et yani, hayatta başarılı. on yıl sonra görüşelim lütfen falan oluyorum. Bolca üretmek ve farklı şeyler üretmek aslında. Yani tabii ki şey farklılığında değil. Hani bir afro trap yapın, bir drill yapın farklılığında değil ama sound anlamında, kafa anlamında farklı farklı yerlere gidip gidip gelmesi gerekiyor ki kendi müziğini anlasın, anlamalı. Yani bu anlamak zorunda ya, kendi yaptığı müziğin kendi eksilerini ve artılarını. Ben neyi başarabiliyorum, ben neyi başaramıyorum. Bunları bilmesi gerekiyor. Aynı bir basketbolcunun veya futbolcunun bildiği gibi. O futbolcular da belli bir yaştan sonra şeyi öğreniyorlar ya. Ben fiziksel anlamda şunu yapabiliyorum, şunu yapamıyorum. O yüzden şöyle oynayayım. Aynı yere çıkıyor. Bence bir, ya her rapçinin aslında sadece no name değil. Her rapçinin anlaması gerekiyor. Yani ben neyi yapabiliyorum, neyi yapamıyorum, nerede kendimi çok zorlarım ve bu yükün altına kalkamam, nerede çok iyi. Bunları bilmesi gerekiyor bence. Birinci tavsiyem bu. İkinci tavsiyem iyi prodüktörler. Bence bir prodüktöre dair soru işaretiniz varsa arkadaşınız diye o prodüktörle çalışmaya devam etmeyin. Başka prodüktörlere gidin çünkü o prodüktörlerden de müzikal anlamda besleneceğiniz çok yer var. Onlar, onlardan alacağınız ilhamlar var. Onlardan alacağınız why'lar falan var. <laughs> Çok fazla geri dönüş alabilirsiniz farklı prodüktörlerle çalışarak. Ve sizin bu kendi müziğinizi keşfetme durumunu da farklı prodüktörlerle çalışmak çok hızlandıracaktır. Free beat kullanmayın. Yani çok çok başında değilseniz artık free beat kullanmayın abi lütfen.
Ve bana lütfen free beat'le yaptığınız işleri atmayın. Teşekkür ederim. <laughs> Ya e, free beat artık şey yani çok, bir de şey de değil, anladın mı? Bir free beat vardır mesela. Evet abi. Okey. Tamam. Hani çok iyi değil ama okey. Ama bir de yani böyle YouTube'da öyle bin dinlenmiş kötü kötü e, free beat'ler var ve bunları Spotify'a falan atıyorsunuz. Böyle şeyler yapmayın lütfen. Rica ediyorum sizden. Tabii ki bu arada hani herkesin prodüktör arkadaşı olmayabilir. Ya prodüktör tanıdığı olmayabilir. Bunu anlıyorum. Yani gerçekten free beat kullanmakta çok ısrarcıysanız lütfen iyi free beat'ler kullanın. Lütfen. İyi kanallar keşfedin YouTube'da falan. Onları kullanın. Üçüncü olarak da vokal düşündüğünüzden daha önemli. Yani e, Da Poet'in mesela çok iyi şarkıları var. iki bin altıda, iki bin yedide çok iyi şeyler yazmış herif. Ama çok kötü bir vokali var. O kadar kötü bir vokali var ki kendisi bile hiçbir yere yüklemiyor. Gerçekten hani vokal dediğimiz şey, çünkü sen istediğin flow'u yap, istediğin şeyi anlat. Çok iyi bir hikaye anlatıcılığı olsun vesaire. F- vokal olmadığı zaman, vokalin kötü olduğu zaman hepsi çöpe gidiyor abi. Direkt, direkt çöpe gidiyor. O yüzden vokalinize odaklanmanız gerekli. Zorundasınız buna diyorum ve bu bölümün sonuna geliyorum. Bana Twitter'da et cenkdurlu olarak ulaşabilirsiniz. Instagram'da da şehir ve ritim olarak varım. Kendinize dikkat edin. Rap'le kalın. Görüşmek üzere.